Fahri Bey, ee, bu güzel etkinlik hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, bu etkinlik, buna etkinlik mi diyelim artık bilemiyorum. Yani Türkiye'nin bir gerçeği mi diyelim ya da insanlığın bir gerçeği mi diyelim, onun e, cevabını verebilmek mümkün değil şu anda. E, bu hayatın kendisi. Tüketmek. Tüketmek ve tüketebilmenin zirvesini yapmak. Hem üreticilerle hem de tüketicilerle bir arada bulunabilmek önemli bir şey. Biz otuz beş yıldır tüketici hakları ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Efendim, e, tüketici hakları yasasının çıkmasında da önemli desteğimiz oldu. E, üreticiyi tüketici beklenti ve talepleri konusunda bilgilendirmeler de yapıyoruz bu arada. Dolayısıyla e, daha nitelik, daha kaliteli bir ürün üretilebilmesi için çalışmalarımız otuz beş yıldır devam ediyor. Bugün on beş Mart Dünya Tüketici Hakları Günü ve biz de otuz beş yıldır sürdürdüğümüz otuz beşinci Tüketici Zirvesi'ni yapıyoruz. Bu toplantıda kimler var? Bir, üreticiler var. İki, tüketiciler var, tüketici örgütleri var. Üç, akademisyenler var. Dört, bürokratlar var. Yani konunun tüm tarafları şu anda burada. Tüketici sorunları, tüketici hakları, kalite ve marka ve marka ve itibar konulu e, paylaşımları bu toplantıda gerçekleştiriyorlar. İnşallah faydalı şeyler olacaktır. Sonuç olarak ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyorum.
Güzel. Zirvenin içeriği noktasında katılımcılardan da bahsedebilir misiniz? İsim olarak vermek gerekirse burada bulunan e, isimler.
Yani e, bir kere toplantımızda Tarım ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı aramızdaydı. Önemli bir figürdü. Ee, özellikle tarım politikaları ve yağ fiyatlarıyla ilgili güzel, önemli açıklamalarda bulundu. Önemli. Ee, onun dışında Düzce Belediye Başkanı ve aynı zamanda e, geçen dönem ki işte Sanayi ve Teknoloji Bakanı aramızdaydı. O da hem sanayinin tüketime yansımalarını anlatan güzel bir konuşma yaptı ve yerel yöneticilerin tüketiciye karşı sorumluluklarını anlattı. Artı e, yine eski Enerji Bakanı, eski Enerji Bakanı, e, eski Sağlık Bakanımız ve Devlet Bakanımız ve Turizm Bakanımız da aramızdaydı. E, bunlar da kendi deneyimlerini e, tüketicilerle paylaştılar. E, üniversiteden hocalar, üniversite sahipleri, şirketler, uluslararası şirket yöneticileri bu toplantıdaydı. Velhasılı tüketici ile ilgili akla gelebilecek birçok şey paylaştılar.
Maşallah çok güzel e, isimler var, biliyoruz, görüyoruz da. Ayrıca de e, şunu sormak isterim. Zirvenizin e, ödüller de verildiğini biliyorum. Ödüller, kaç kategoride ödüller verdiniz? Ödüllerle ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Aslında e, bizim e, çok ödülden ziyade tüketici bilinçlenmesine destek olan kurumlara, e, onları teşvik için e, ve kaliteye yönelik deneyimleri paylaştıkları için birer plaket, birer ödül veriyoruz. Yani çok böyle e, siz Türkiye'nin en iyisisiniz, en iyisi uçarsınız, kaçarsınız şeklinde bir şey söylemiyoruz. Biz e, iyiyi, tüketici adına iyiyi teşvik için onları yönlendirici, onları bilgilendirici, teşvik edici plaketler takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ee, iyi bir etkinlik olacağını biliyoruz.
İyi ki geldin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.